Arkadaşlar merhaba. Bugün Deleuze'ün Nietzsche okumasını bengi döngü ve amor fati kavramları ekseninde Zerdüşt'teki bazı pasajlar ve zar metaforu üzerinden açacağım. Deleuze'e göre ebedi dönüş her şeyin aynen tekrar etmesi değildir. Mesele çok daha varoluşsal bir karaktere bürünüyor. Yalnızca yaşamı güçlendiren zar atımları geri döner. Bu yorumun güçlü yanlarını göstereceğim. Fakat bütünüyle katılmadığım yerler var. Videonun sonunda Deleuze'ün Nietzsche'si ile kendi Nietzsche'm arasında bir hibrit çerçeve kurmuş olacağım. Şimdi Deleuze'ün merkeze aldığı zar imgesinden başlayalım. Zar, kader olgusunu anlamak için güçlü bir imge. Öte yandan kafasında mekanik bir evren tasarımı olanlar için pek de doğru bir imge olmadığı söylenebilir. Yani bir bakıma gerçekleşen hangi olay bir zar atımı olarak ele alınabilir ki diye düşünülebilir. Her şey nedensellikle açıklanır. Deleuze'e göre her zar atışının iki anı vardır. Birinci anda zar oyuncunun elindedir. Henüz hiçbir şey belli değildir. Birden altıya tüm ihtimaller bir aradadır. Bu an saf kaosun anıdır. İkinci anda ise zar oyuncunun elinden çıkar, yere düşer ve bir sayı gelir. Artık olasılık değil kesinlik vardır. Ve Deleuze'e göre bu ikinci an ilk anın bütün olasılıklarını da içinde taşır. Ebedi dönüş işte tam bu rastlantının bütününü tek seferde olumlamaktır. Hem tüm olasılıklara açık olmak hem de yere düşen sayıyı kabul etmek. Ama dikkat, bu kabul pasif bir kaderime razıyım hali değildir. Deleuze'e göre tam tersine aktif bir katılımdır. Deleuze, Nietzsche'nin fikrini burada keskinleştirir. Zar, sonsuz kez atılsa bile dönen şey yalnızca kazanan sayılardır. Yaşamı güçlendiren, seni etkinleştiren atışlar geri gelir. Deleuze, Nietzsche ve felsefede şöyle der. Bu kısmı yine e, kendi çevirimden alıntılayacağım sizler için. Fırlatılan zar, rastlantıyı bir kez ve bütünüyle olumlarken, gelen zar o sayıyı ya da yazgıyı zorunlu olarak olumlar. Bu anlamda oyunun ikinci anı aynı zamanda iki anın birlikte oluşudur. Yahut bütünüyle eşit olan bir oyuncudur. Ebedi dönüş ikinci andır. Zar atışının sonucu, zorunluluğun olumlanması, rastlantının tüm parçalarını bir araya getiren sayıdır. Ama aynı zamanda birinci anın dönüşüdür. Zar atışının tekrarı, rastlantının bizzat yeniden üretimi ve yeniden olumlanmasıdır. Alıntının sonu. Biraz açacak olursak, atılan zar, rastlantının bütün ihtimallerini tek seferde olumlar. Gelen zar ise bu ihtimallerden tek birini zorunluluk olarak mühürler. Fakat ikinci an yalnızca bir sonuç anı değil, aynı zamanda ilk anın, kaosun kendi içine katıldığı noktadır.
İki an arasındaki sıralama sadece kronolojik değildir. Bir anlamda ontolojik bir gerilimden bahsetmemiz gerekir bu noktada. Olasılık ve kesinlik arasında. Oyuncu işte bu iki anı tek bir hamlede yaşayan kişidir. Hem kaosu kucaklar hem de onun zorunlu sonucunu onaylar. Ebedi dönüş bu ikinci anda gerçekleşir. Fakat aynı zamanda ilk anın yeniden çağrılması, rastlantının bizzat yeniden üretilmesi ve yeniden olumlanmasıdır. Bu yüzden burada kader pasif bir teslimiyet değil, bilinçli bir üretimdir. Gelen sonucu kabul etmek, onu mümkün kılan kaosu da yeniden yaratmaya gönüllü olmaktır. İşte tam burada böyle buyurdu Zerdüşt'teki şu satırlara kulak verir Deleuze. Deleuze'den alıntılıyorum. Zerdüşt şöyle der: Ben her rastlantıyı tenceremde pişiririm ve onu ancak iyice piştiğinde yiyeceğim olarak karşılarım. Zerdüşt'ün bu pişirme metaforu bazı olasılıkların diğerlerinden çok daha zor sindirildiğini hatırlatır. Kimi olasılıklar hemen sofraya gelir, kimileri ise ağır ağır kaynamalıdır. Geçen yayında sorduğum zor sorunun yanıtı belki bu metafor ile birlikte bir kez daha düşünülebilir. Deleuze bu pişirme işini bir ayıklama olarak yorumlar. Önüne gelen tüm ihtimalleri görürsün ama yalnızca yaşamı besleyenleri, yani seni güçlendirenleri geri çağırırsın. Bu yüzden burada söz konusu olan kör bir kabullenme değil, seçici bir olumlamadır. Etkinleşmenin ateşinde pişen olasılıkları seçmek. Hem tüm olasılıkların varlığını hem de gelen zarın sonucunu bilinçli şekilde onaylayan bir tavırdır. Şimdi Deleuze'ün kendi eserinden bu düşünceyi keskinleştiren şu pasajı paylaşmak istiyorum. Yine kendi çevirimden okuyacağım. Şöyle diyor Deleuze. Ebedi dönüş bir fizik doktrini olarak oluşun varlığını olumlar. Ama seçici bir ontoloji olarak bu oluşun varlığını kendini olumlayan bir etkinleşme olarak olumlar. Alıntının sonu. Bu noktada tekrar zar metaforuna dönebiliriz. Ebedi dönüş sadece her şeyi olduğu gibi kabul etmek değildir. Sonsuz zar atışında yalnızca yaşamı güçlendiren sayılar geri döner. Elbette bu herkesin oynayabileceği bir oyun değildir. Bu tavır Nietzsche'nin üstinsan dediği varoluş kipinin yüklemidir. Deleuze bu yüzden ebedi dönüşü kozmik bir ayıklama olarak görür. Rastlantının tümünü tek seferde olumlamak. Ama aynı zamanda onun içindeki tepkisel, yaşamı zayıflatan unsurları dışarıda bırakmak. Herakleitos'un dediği gibi, oluş yargılanmaz. Çünkü yasasını kendi içinde taşır. Nietzsche'ye göre de ebedi dönüş bu yasayı hem kaos hem zorunluluk olarak bir arada olumlamaktır. Deleuze ise buna bir şart ekler. Yalnızca etkinleşme bu yasaya layıktır. Çünkü dönen aslında yalnızca onu olumlayan güçlerdir. Ve işte sonuç. Zar atıldığında hem kaosu hem zorunluluğu birlikte olumlamak. Bu sadece kaderi kabul etmek değil, kaderin sunduklarını kendi mutfağında pişirmek ve ancak o zaman kendi yemeğin olarak yemek demektir.
Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.